Oo!
Biliyorsunuz abi geçtiğimiz hafta Rockstar G T A altının ertelendiğini duyurdu.
İzlenir mi bu?
Kovuldu mu?
Mayıs ayında çıkması planlanan
Sen bu dramanın
Olay mı var?
oyun artık on dokuz Kasım iki bin
detaylarını biliyor musun G T A altı dramasının?
Hayır.
Ee, otuz kırk tane developer e, işten çık- çıkıyor.
Anlatacak zaten hani sana değil mi?
Anlatacak o zaman, sus o zaman amına kodum.
yirmi altı tarihine çıkacak ama mevzu bu değil.
He tamam.
Yani bu zaten her yerde paylaşıldı.
Doğru amına ben niye anladım devam etse.
Asıl mevzu bu oyun niye ertelendi kardeşim? İlk akla gelen şey abi oyunla alakalı yapılacak şeylerin yetişmemesi, bu yüzden de oyunu ertelemeye karar vermeleri. Bu aslında hepimizin direkt aklına gelen mevzu.
Oğlum bu nasıl G T A beş şey lan? Grafik paketi çok iyi duruyor.
Fakat sonrasında bir şey oldu ve insanlar dedi ki acaba erteleme sebebi başka bir şey mi?
Bakalım.
Tabi bir de bu videomuzda süper Kasım var abi. İtopya'da süper Kasım indirimleri var, ona da değineceğiz. Abi Rockstar tam bu erteleme haberinin olduğu dönemde otuz dört tane çalışanını veri sızdırdığından dolayı işten çıkarttı. Şimdi mevzuya bakınca diyorsun ki aman Allah'ım büyük skandal. Rockstar en doğru hareket yapmış, Rockstar helal olsun hemen tespit etmişler falan filan. Çünkü biliyorsunuz abi Rockstar bundan birkaç yıl önce bir veri sızıntısı sebebiyle başını ağrıtmıştı. Oyunla alakalı aşağı yukarı bir saatlik yapım sürecine dair videolar çıkmıştı
O zaman bunlar gerçekti. Rockstar bunlar gerçeği yansıtmıyor demiyor muydu abi? O zaman demek ki oyun öyle olacak.
Gerçekmiş. Hı.
Gerçekmiş abi. Ya.
falan böyle ve büyük skandal olmuştu. Yine öyle bir şey mi olacak acaba derken abi Rockstar erkenden önlemini alıp bu duruma son verdi. Millet de okey dedi. Fakat sonrasında kovulan çalışanların arkadaşları dedi ki hayır mevzu öyle değil. Rockstar bu otuz dört kişiyi kovdu çünkü sendikalaşıyorlardı. Biz de dedik ki hayda işler karıştı.
Ne oluyor ya?
Hatırlamayanlar için hatırlatayım abi. Bundan birkaç yıl önce Rockstar'ın çalışma koşullarıyla alakalı skandal bir makale yayınlanmıştı.
Evet biliyoruz bunları.
Makaleyi yayınlayan kişi Jason Schreier abi sağlam kaynaklara sahip bir yurt dışındaki basın abimizdir ve kendisi Rockstar departmandaki farklı insanlarla konuşup oradaki çalışma koşullarının ne kadar kötü olduğuna dair bir makale yayınlayınca Rockstar da oyun dünyasının en büyük firmalardan biri olunca abi bu iş çok büyük ses getirdi. Hatta Rockstar bununla alakalı bir açıklama bile yaptı böyle yarım ağız da olsa. Hani biz durumun böyle olduğunun farkında değildik, çalışanlara daha iyi bir ortam sunmak için elimizden geleni yapacağız, çok ciddi değişiklikler yapacağız gibi haberler sızıyordu. İlerleyen yıllarda abi Rockstar hakikaten bununla alakalı gerçekten bir şey yapmış gibi duruyordu.
Yersen.
Çünkü şirkette uzun yıllardır çalışan insanlar şöyle diyordu yani R D R iki geliştirirken bizim anamız ağladı. Hakikaten R D R iki geliştirme sürecinde yani çok büyük ter döktük, inanılmaz mesai saatlerine çalışmak zorunda kaldık. Şu anda G T A altıyı geliştiriyoruz ve aynı durum kesinlikle söz konusu değil. İşler çok daha iyi gidiyor Rockstar'da diye. Ancak o zamanlar G T A altının çıkması daha çok vardı. Şimdi oyun stüdyolarında şöyle bir durum vardır abi. Oyun geliştirmesinin erken aşamalarında, hatta orta aşamalarında da insanlar çok ağır mesai yapmak zorunda kalmazlar. Çünkü plan program bellidir, ona uyarak gidersin. Asıl ağır mesai yapılacağı zaman, öyle ekstra mesai saatlerinde çalışılacağı zaman oyunun çıkmasına az kalan zamandır. Yani G T A altı için ne zaman?
R P var var.
Bu zamanlar. Sanırsam Rockstar tarafından işler biraz kızışmaya başladığı için abi çalışanların bir kısmı da haklarını korumak istemiş. Ve Rockstar'ın U K stüdyosunda abi bir sendikalaşma operasyonu başlamış aslında. Şimdi İngiltere'de abi oyun sektörüne çalışanları örgütleyen ilk sendika var, Independent Workers diye. Ve bu sendikada abi Rockstar içerisinde bir sendika kurulması için harekete geçmiş. Çalışanların da bir kısmı bu mevzuya sıcak bakmış olacak ki abi hakikaten bu iş böyle pozitif bir noktaya gitmeye başlamış. Tabi bu sendikanın abi yönetim nezdinde ciddiye alınması için, hani resmi bir sendika haline gelmesi için çalışanların yüzde onu gibi bir sayıya ulaşması gerekiyormuş. Bu da aşağı yukarı iki yüz kişilik bir insan ediyor. İşte Rockstar'da ismini vermek istemeyen gizli bir çalışan da biz ona John diyelim. John da diyor ki kardeşim diyor biz tam iki yüz kişiye ulaştık diyor. Ondan sonrasında diyor Rockstar otuz dört kişiyi bir anda işten çıkarttı. Ve
Aman.
Güzel taktik.
Güzel taktik.
İşten çıkartma sebebi olarak da Rockstar sözcüsü dedi ki bu işten çıkarttığımız insanlar şirketin gizli bilgilerini abi dışarıda forumlarda paylaşıyordu dedi.
<laughs>
Yani ağır bir suistimal var, bu çok ciddi bir suç dedi. John da diyor ki hayır kardeşim, bu insanlar bunu yapmıyordu. Bunu bahane yapıyorlar ama asıl sebep şu diyor. Bizim diyor Rockstar sendikamız içinde diyor bir Discord grubumuz var diyor ve bu Discord grubu özel bir Discord grubu. Biz burada diyor hani ne yapabiliriz, ne edebiliriz, çalışma koşulları nasıl iyileştirebiliriz diye konuşuyorduk diyor. Bunu bahane göstererek sanki biz böyle şirketle alakalı çok gizli bir şeyleri ortaya çıkarıyormuşuz gibi yaparak bu otuz dört kişiyi kovdular diyor. Ve bu otuz dört kişi arasında şirkette yıllardır çalışan insanlar da var diyor. Biri işte diyor yeni bebeği olmuş, bir tanesi hastalıkla mücadele ediyor, bir tanesi yeni eve geçmiş vesaire vesaire. Herkesin diyor meşgalesi var diyor ve geliyorlar bunlar diyor pat diye çıkarıyorlar diyor. Hatta bir başka çalışan, ona da Mark diyelim yani, oyunun erteleme sebeplerinden bir tanesinde bu olduğunu söylüyor ki ben çok zannetmiyorum olacağını. Ama böyle demesinin sebebi büyük ihtimalle hani insanları, oyuncuları da arkasına almak. Çünkü Rockstar'la alakalı bir şeyde oyuncuları yanına çekmek biraz zor. Çünkü insanlar Rockstar'ın yaptığı oyunları seviyorlar. Rockstar'daki çalışma
Vallahi bak ben iki sene önce şöyle bir şey söylemiştim. Bu G T A altı elde patlayabilir diye. Şu an görünen o gibi duruyor birazcık, bilmiyorum. Hafif.
Kanka chat, chat'i okuyorum.
Devam et, devam et bakayım.
Chat'i okuyorum ve çok üzüldüm.
koşulları kötü diye
Niye böyle yapıyorsunuz?
Vallahi inanılmaz.
G T A altıyı boykot edecek insan bulmakta zorlanacaklarını biliyorlar.
Ananı bunlar mı? <laughs>
Ve bu durumda onları biraz korkutuyor bence. Çünkü bu John da benzer bir şey söylüyor yani. Rockstar bakın bunu yapıyor, bizim sendikalaşmamızı engelliyor ve insanlar buna ses çıkartmıyor. Rockstar da çıkartmayacaklarını bildiği için yarın çok daha rahat yapacak.
Götümüze patladı ya.
Ve bunun da geleceğini hiçbir çalışan görmemiş yani. Bir sabah işte H R bu Discord grubunda takılanlardan bir tanesini çağırıyor. Yani çok kibarca çağırıyor yani. Gelebilir misin, seninle bir şey konuşacağız vesaire diye. Yani H R tatlılığı vardır ya. H R dediğim insan kaynakları.
Genelde böyle yaparlar.
Bu da gidiyor hani ne oldu falan diye. Sonra bir zarf veriyorlar.
Bana da böyle yaptılar.
<laughs> Hani teşekkürler ama biz çıkışını verdik diyorlar ve gönderiyorlar. Tabii herkes şok yani.
Güzel.
Bir ara eylem falan da yapıldı. Belki görmüşsünüz, internette bazı fotoğraflar falan çıktı. Ama bu işten çıkartmaların <laughs> ardından bu insanlar, yani bu sendikaya girmek isteyen diğer insanlar da ses çıkartmaktan korkar hale geldi. John diyor ki ya biz diyor kovulan insanlarla birebir dışarıda görüşmekten bile çekiniyoruz diyor. Çünkü onlarla yaftalanıp kovulabiliriz diyor. Bizim amacımız diyor abi daha böyle mutlu, sağlıklı bir çalışma ortamı yaratmaktı sendikayla beraber. Şu anda diyor insanların diyor hepsi diyor içeride korkuyor diyor. Mutsuzlar diyor. Moraller yere çöktü diyor. Sendika da bu arada bu duruma çok tepkili yani. Onlar da haklarını büyük ihtimalle mahkemede arayacaklardır. Çünkü onlar adına da kötü bir izlenim ya bu. Bu arada bu durumun direkt İngiltere işçi yasalarına aykırı olduğunu söylüyorlar ki aykırı hakikaten. Yani Rockstar bu sendikadan dolayı işten çıkartmış olsaydı kendilerince yani direkt haksız oluyorlardı yani. Ama Rockstar'a göre abi Discord'da bilgi paylaşıldığı için kovulduklarından ötürü Rockstar şu anda haklı.
He. Ulan her şeyde işin ucu Discord'da patlıyor ya amına koyayım.
Bunun iş hukukunda bir tanımı da var yani. İşte ağır kusurlu bilmem ne mi ne. Türkiye'de olan mevzu. Şimdi dersen ki sence ne olacak abi? Ben mevzuda Rockstar'ın başının ağrıyacağını düşünmüyorum. Çünkü şöyle bir durum olmuş olabilir gerçekten de. Şimdi Discord'da iki yüz kişi var.
Her şey buraya patlıyor amına koyayım.
Sendika için toplanmışlar. Okey. Ama Discord Rockstar'ın Discord'u değil. Dışarıdan bir Discord ve bu çalışanlar şirkette yaptıkları işlerle alakalı bir şeyler yazmışlardır. Ya biri şunu yazmış olabilir. Geçen bilmem ne bitireceğim diye on iki saat mesai yaptım. Abi işte geçen hafta geldi patron bana şöyle şöyle dedi. Ben bununla uğraşabilir miyim falan hani. Bilmem ne bana Jason'ın modellemesini daha iyi yap dedi. Kardeşim ben işte o benim görevim değil, işte Lisa'nın görevi. Şimdi sen her ne kadar bir şey paylaşmak istememiş olsan bile abi teknik olarak bir
Abi Veg bu arada böyle bir şey yazmış. Ben sakatım yoksa Meto bizi iyi tanır demiş. Yarra yedik. Veg, Veg ben dedim ama Veg olmayacak diye. Yap G G.
Geri ver.
İşte bu bu metod var ya, harbi şanslı bir piç ya. Neyse dur bakacağız.
Paylaşıyorsun ya. Rockstar bunu bahane edip hani kılıfını değiştirip yani avukatlar daha iyi bilecektir. Mevzuyu gerçekten böyle veri sızıntısı olayına dayandırıp öyle kovmuş olabilir ki Rockstar'ın büyük ihtimalle avukat, hukuk birimi falan bunu çoktan araştırmıştır. Yani velhasıl Rockstar büyük ihtimalle sendikadan dolayı kovdu bu insanları, fakat kovarken gösterdiği buldukları sebepler büyük ihtimalle mahkeme tarafından kabul edilecek ve Rockstar'ın dediği gibi olay kapanacak. E bu tabii benim mastermind hukuk bilgime dayanarak <laughs> yaptığım çıkarım yani, yoksa bir halt bildiğim falan yok. Peki oyun bu yüzden mi ertelendi? Hayır abi, bu yüzden ertelenmedi. Tahmin ettiğimiz şeyden ertelendi. Oyunu cilalamak istiyorlar. Hem şirket yetkilileri bunu söylüyor hem de içeriden gelen farklı kaynaklar da yani hani anonim kaynaklar da bunu doğruluyor. Şimdi söylenene göre abi G T A altı aslında bitmiş bir oyun. Yani içerik anlamında bitirmişler oyunu.
Nasıl?
İlk görevde ne olacak, son görevde ne olacak, hikaye akışı nasıl olacak falan bunların hepsi okey abi. Tas tamam duruyor orada. Fakat Rockstar devasa bir açık dünya oyunu yaptığı için ve bir sürü denklem olduğu için işin içerisinde bunları olabildiğince temiz halde sunmak istiyor. Yani hatalı çıkalım, eksik çıkalım, bilmem ne çıkalım falan filan bir durum olmasını istemedikleri için ekstra süre kullanıp ekstra erteleme sayesinde oyunu çok daha iyi hale getirip çok daha temiz çalışan bir hale getirip salacaklar. Tabii bunlar bu arada resmi bilgilerdir, onun altını çizeyim yani. Yani güvenilir olduğu düşünülen kaynaklardan gelen bilgiler. Çok fazla resmi bilgi almanın imkanı yok. Yani böyle direkt bilgi almak da çok zor. Çünkü Rockstar'da şöyle bir durum var abi. Çalışanların birçoğu oyunun final versiyonunu görmemiş bile. Çünkü abi çalışanları çok net departmanlara ayırmışlar. Mesela atıyorum abi oyunda boruları yapan bir birim varsa görsel tarafta, o oyunla alakalı diğer tarafta ne oluyor bilmiyor. Bu yüzden de içeriden bilgi almak aşırı kolay bir şey değil yani.
Yarramın kafası, ben sana ne anlattım zamanında?
Ne anlattın?
Tam olarak bu olayı anlattım.
Boş yapma.
Fakat söylenen şey oyunun iki bin yirmi yediye ertelenmesinin çok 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 zor bir ihtimal olduğu.
Sen rockstar mısın kanka?
Çünkü
iki bin yirmi yedi ertelenecek bu oyun.
oyunun çoktan bitti ve ekstra süreyle beraber çok temiz bir oyun çıkartmak istedikleri ki bunu Rockstar gerçekten G T A beşte de bence çok iyi yaptı. R D R ikide de iyi yaptı. Ya bu oyunların ilk çıktıkları versiyonları gerçekten temiz versiyonlar. Yani bayağı iyi çalışıyorlardı. G T A dörtte onu yapamamışlardı bu arada.
Yok tamam.
G T A dört bayağı sıkıntılı çıkmıştı. Ama G T A beş ve Red Dead Redemption ikide onu yaptıkları için G T A altıda da ben olabildiğince hatasız böyle süper
Görürsünüz. Hatta direkt olarak Twitter'da söylüyorum. Rockstar şöyle bir şey diyecek. Ee, oyuncularımız sizden son bir erteleme istiyoruz deyip öyle bir şekilde çıkacak bence.
çalışan bir oyun yapmaya çalışacaklarını düşünüyorum. Artık PlayStation altıda mı oynanır, PlayStation beş Pro'da mı oynanır, nerede <laughs> oynanır bilmiyorum.
Benim düşüncem.
Göreceğiz yani. Bak şimdi çok enteresan bir şey daha söyleyeceğim.
Ben öyle şey, öyle şey olacağını düşünüyorum.
Adını vermek istemeyen bir arkadaşımız bana mail atmış abi. Adı Ali olsun, atıyorum şu an. Birleşik Krallık'tan severek izliyorum, sıkı bir takipçim demiş. Birkaç günde İskoçya'nın başkenti olan Edinburgh gezmeye geldim ve buraya gelmişken de Rockstar'ın belki de en iyi stüdyosu olan Rockstar North'u görmeye gittim diyor. Hafta sonu abi stüdyonun yakınlarında dolaşmış, girip çıkan insanlara bakmış. <laughs> Benim gördüğüm kadarıyla diyor Rockstar'ın başına bela olan çalışma saatleri bayağı bir azalmış diyor. Çünkü hafta sonu stüdyoya giren insan sayısı çok azdı demiş. Hatta bir ara <laughs> orada çalışan biri sigara molasına çıkmış, dayanamamış, sormuş hafta sonu çok çalışan var mı diye. <laughs> Adam habercilik yapmış oğlum. <laughs> O demiş ki yok ya ofisin aşağı yukarı yüzde onu burada şu an demiş. Bana bir de fotoğraf çekmiş. Bak öğlen beşte çekmiş fotoğrafları. Havanın kararmasına bakma diyor. Hava burada çok erken kararıyor diyor. Bildiğiniz şu anda Rockstar North'tan canlı muhabirimizle size bilgi aktarıyoruz kardeşim. Kendisine teşekkür ediyorum.
Biz de Falcon'a mı göndersek ya?
Abi G T A altı ile alakalı devamlı bir şeyler çıkıyor diyorsun ama ne yapalım kardeşim, çıkıyor ve her çıkan şey de büyük olay yaratıyor yani. Şimdi oyun dünyasında G T A altının yanına yaklaşabilen ikinci bir marka yok yani merak açısından. Gelelim süper Kasım fırsatlarına abi. İndirimler şu an İtopya'da devam ediyor.
Tabi akıyor paralar Enis abi.
Rockstar'la alakalı bir başka muhabbet de abi Red Dead Redemption'la ilgili. Red Dead Redemption'ın ilk oyunu mobile geliyor. Evet yani, yani hakikaten duyunca böyle oha lan bu gelebilir mi mobile dedim ama gelebiliyormuş. Netflix altında da yayınlanacak bu arada yani orada zaten haber oldu en başta. Netflix'in yayınlayacağı oyunlar arasında gözüktü. Sonrasında Rockstar da doğruladı. Evet, Red Dead Redemption bir mobile gelecek dedi. Aynı zamanda PlayStation beş ve Xbox Series X'e de gelecek. Yeni nesil konsolara da gelecek ama update'li olarak gelmeyecek abi. Aynı oyun resmi olarak orada oynanabilir halde olacak. İnsanların çoğu bekliyordu zaten böyle artık oynayabileceğimiz bir şekilde getirin şu oyunları yeni nesil konsollarına diye.
Oğlum bu mobilde oynuyorsunuz mu bunları la chat?
Hiçbir update yapmadan çat diye
Hiç oynamam mesela.
Mesela bak şey vardı. Resident Evil dört mesela mobilde var şu an. Oo ulan geldi etti falan dedik. Amına koyayım yemin ediyorum hiç açmadım bile mesela.
G T A San Andreas gelince çok heyecanlanmıştım da. Bir gün oynayıp saldım.
Galiba bizim yok abi ben şunu anladım. YouTube izleyen böyle işte Kick'te falan ya- canlı yayın izleyen insanlar bence öyle çok da öyle mobil tarafıyla tabii ki de vardır da çok fazla olmuyor ama hani. Ne oluyor biliyor musun mobil bizde Max? Clash Royale işte
Wild, eee, on tarz.
o- di- diğer oyunlar Clash of Clans onlar bu şeyler falan olmuyor.
yüz bir okey plus.
Bu oyunlar falan olmuyor yani.
getirmeleri de Rockstar'ın bu tarz şeylerle önem verdiğini gösteriyor.
<laughs> yüz bir Plus.
Herifler eski oyunlara hiç uğraşmıyorlar ya.
O var, o var.
Bir de mobile gelme mevzusu da çok enteresan geldi.
Öyle oluyor.
Hani hangi telefonda nasıl çalışacak artık onu göreceğiz çıktığı zaman ama <laughs> bir şey demiş ekran görüntülerine. Sanki demiş fake bir reklam gibi demiş ekran <laughs> görüntüleri. Hakikaten öyle yani insan bakınca inanamıyor ya. Böyle sahte mobil oyun reklamları var ya, onlar gibi bir hissiyat veriyor insana.
Sahte değil bunlar, gerçek bunlar abi.
Hikayeli oyunlar yürüyor. Bak çok güzel bir haber daha vereyim. Take-Two yani bu G T A yapan Rockstar'ın çatı firması aslında biliyorsunuz yakın zamanda Mafya'yı çıkartmıştı ve yani çok değişik eleştiriler de almıştı Türkiye'den de dünyadan da. İnsanların bir kısmı sevdi, bir
O bu oyun ortalama bir oyundu ya.
kısmı sevmedi vesaire, bu konuyu kenara bırakıyorum ama Take-Two'nun böyle bir oyun yapması hoşuma gitmişti. Çünkü hikayeli oyunlar bitiyor geyiği tekrar çıkmaya başladı. Fakat bu durum doğru değil olayını Take-Two resmen ilk ağızdan doğruladı.
Ortalama.
Diyorlar ki abi Mafya bizim beklediğimizden çok daha iyi sattı. Yani biz bu satışlara bakınca şunu anlıyoruz yani insanlar demek ki böyle bir tık daha ucuz satılan, normal oyun yetmiş dolarsa abi Mafya elli dolara satılıyordu. Hikaye odaklı böyle iyi bir hikaye anlatan oyunlara insanların ilgisi hala daha var. Öte yandan mesela aynı firmanın yayınladığı Borderlands dört de abi beklenilen satışa ulaşamamış. O da hikayeli oyun kategorisine sokulabilir ama asıl mantık aslında biraz da servis oyunu kafasında olması. Hatta Borderlands dördün satışlarının iyi olmamasının da P C'de yaşadığı sorunlara bağlamış ama yapımcıları şey diyor, uzun vadede biz iyi satarız diyorlar. Yine de Take-Two şimdi bu yılki raporlara bakınca şunu diyecek yani biz Borderlands gibi oyunlara mı yatırım yapmalıyız yoksa Mafya gibi oyunlara mı yatırım yapmalıyız ve cevap orada Mafya çıkar gibi duruyor şu anda.
Hikayeli oyunlar abi.
Ya buna sevindim çünkü ben Mafya serisinin ölmesini istemiyorum.
Yatırın.
Büyük ihtimalle bu oyunun iyi satması bir Mafya oyunu daha geleceğine işarettir. Mafya'yı bir kenara koyuyorum. Benzer tatta başka oyunlar da görebiliriz. Ya görelim de zaten kardeşim, her oyun o kadar yoğun teknik, açık dünya falan filan kafasına giriyor ki. Bak G T A görüyoruz on yılda çıkıyor. Yani sevdiğimiz tatlı oyunlara kavuşmamız için beş altı yıl falan beklememiz gerekiyor. Ama biraz daha kısa sürede biten, daha iyi fiyata satılan oyunları iki yıl üç yıl gibi sürede görebiliriz. Ve her şeyde böyle bir devamlı update alacak halde yapmaya gerek yok işte. Mafya oynadık, bitirdik, kenara koyduk, yeter la. Gerçi bunu diyorum da firmaların da şimdi gözünü açan başka bir oyun daha çıktı yani. <laughs> Arc Raiders abi. O da tam tersi bir extraction shooter. Zaten betasından abi yeni bir hit olacağını belli ediyordu. <laughs> Anladın mı? Buram buram geliyorum ben diyordu.
Patladı ama ha, iyi patladı.
Ne zaman bu oyunun betası
Bize de lazım böyle.
çıksa benim sosyal medyam full Arc Raiders oluyor abi.
Zaten bunun
Bir daha bö- bir daha böyle bir oyun tutmaz.
Zaten şöyle bir oyun var.
Allah Allah.
Bunun Ferit abi dolduruyor yarısını amına koyayım zaten.
Yok şöyle kaçtık, yok böyle
Ferit abi yayını bir açıyor, bunu açıyor direkt.
Bunun, bunun onda bence Vıtıcın Riders olması lazım bu oyunun.
oldu. Son saniye oradan oraya atladım, buradan buraya atladım.
Gerçekten yani.
Extraction Shooter'ın mantığı da şu abi, alana giriyorsun diğer oyuncularla beraber. Tabii N P C'ler de var yani öldürmen gereken robotlar, düşmanlar da var. Hayatta kalıp loot'unu yapıp abi yaptığın loot'la beraber oradan kaçman gerekiyor. Hunt oynadıysanız Crytek'in yaptığı bir başka oyun Extraction Shooter tadında çok benzer bir mantığı var ve şu anda insanlar bayılıyor bu oyuna.
Ben bu oyunlardan çok korkuyorum ya.
Kısa sürede dört milyon satışı geçmiş, anlık yedi yüz bin oyuncu
Korkunç ama.
Değil mi?
sayısını görmüş tüm platformlarda. Yani Steam'de dört yüz yetmiş bin civarını gördü galiba.
Abi buradaki robotlar da korkunç.
Diğerlerinde de işte kalan kısmı görmüş.
Oha lan.
yedi yüz bin totalde geçmiş. Şimdi insanlar bunu görünce de diyecekler ki ya biz de mi Arc Raiders yapsak kardeşim? <laughs> Ya Allah. Tam diyorum ki ulan mafya sevilmiş satmış güzel yürüyecekler buradan.
Pahalı olmasa oynayacaktım ben de ya.
Arc Raiders çıkıyor, ben diyor çok para kazandım <laughs> diye. İnsanların hepsinin kafası oraya zınk diye kayıyor. Haftanın belki de en önemli haberi Steam Machine duyuruldu. Sadece o da değil abi.
Bu ne oğlum?
Bir gözlük de duyuruldu.
A, bunun
Steam
Bunu
haberi yok mu?
Controller
ilk defa mı görüyorsun?
Hiç görmedim lan.
Hayır, haberleri duydum da o, o alet ne amına koyayım?
da duyuruldu. Steam yine bu donanım işine abanıyor.
Bilgisayar.
Biliyorsunuz Steam'in bir el konsolu var Steam Deck diye çıkan.
Bak küçük bilgisayar.
Ben de çok severek almıştım ama şu an aktif kullanamıyorum derseniz kullanmıyorum.
Yaptığına bak ya. Şerefsiz.
Neden? Çünkü oyunların çoğunda istediğim performansta veremiyor. Bir tık tıkanmaya başladı yani özellikle iyi gözüken oyunlarda. Ama böyle indie bağımsız oynuyorsan abi hala daha çok cazibeli bir cihaz. Şimdi Steam Machine dediğimiz şey de abi Steam'in yapacağı yeni konsol tipi bilgisayar aslında. Çok ufak bir kutu. Bu kutuyu alacaksın, istediğin yere koyacaksın. Ufak tefek özelleştirebiliyorsun. Yani böyle tasarımını tatlı hale getirebiliyorsun.
Ama
Steam'in vaadi zaten şu, çok kolay taşınabilir bir P C yapıyoruz diyorlar. İçerisinde Steam'in kendi işletim sistemi Steam O S olacak. Fakat istersen abi sen Windows'ta kurabileceksin. Steam Deck'te de benzer bir durum var. İstersen Windows kurabiliyorsun ama Windows kurunca performans ne aşamada olacak onu artık çıktığı zaman göreceğiz. Testlerini yapanlar bu arada PlayStation beş ve Xbox Series X'ten bir tık daha güçsüz bir cihaz olduğunu söylüyorlar. Ama yine de dört K altmış F P S performans vaat edecekmiş. Artık hangi oyunda nasıl bir performans alacağız göreceğiz. Yayınlanan speklerden ziyade bence önemli olan şey orada şu abi. Oyunlar ne kadar optimize çıkacak? Bak Steam Deck'te de en kritik mevzu oydu. Yani yapımcılar Steam'i ne kadar ciddiye alıp bu konsolun satışlarını ciddiye alıp oraya özel optimize oyun yapacaklar. Valve bunu Steam Deck'te başarmıştı. Yani hakikaten firmaları ikna edip böyle evet bize abi özel optimize oyun yapacaksınız dedirtmişti. Firmalar da yapmıştı yani. Ve biz o özel optimize oyunları böyle Steam Deck menüsünde yeşil tikle görüyorduk. Aynı yeşil tik muhabbeti bu konsol için de geçerli olacak. Siz Steam kütüphanenize girdiğiniz zaman abi bu eğer Steam Machine'den oyun oynayacaksanız bakacaksınız bu oyun Steam Machine'e destekliyor mu desteklemiyor mu diye. Kütüphaneye çıkan yüz binlerce oyun varsa bunların işte belki iki bin üç bini destekleyecek ama bu iki bin üç bin zaten çok beklediğimiz, merak ettiğimiz oyunlar olacak
G T A altı kaldırır mı?
ya amına koyayım, bir şey çıkartıyorsunuz. Destekliyor mu desteklemiyor mu? Ben bu olaya da uyuz oluyorum ha.
Oğlum desteklemediği halde niye çıkar?
Hayır ama yeni şimdi
Bana ne abicim?
destekliyor mu desteklemiyor mu dediğin adamlar yeni bir şey ortaya koyuyorlar amına koyayım.
Yapamazlar.
diye düşünüyorum. Yine de uzun vadeli olacak mı? iki üç yıl sonra abi ben artık nefes alamıyorum, tıkandım, beni değiştirmeniz gerekiyor dedirtecek mi? Göreceğiz. İki farklı model sunacaklar. Biri beş yüz on iki gigabaytlık modeli, biri iki terabaytlık modeli. beş yüz on ikilik modelin fiyatının PlayStation beşten bir yüz iki yüz dolar daha pahalı olması bekleniyor.
Pahalı aga, pahalı.
yedi yüz dolar civarı beklenti var bununla alakalı. Sonuçta bu tam bir konsol değil, P C tarafı da olduğu için fiyat bir tık daha yüksek olacak gibi geliyor. iki terabaytlık ise bin dolara yakın olabileceği söyleniyor. Yani tabii Türkiye'de resmi satışı olacağını zannetmiyorum.
Oho.
Çünkü Steam Deck'te de olmamıştı. Bunda da öyle bir operasyona girmeyecekler gibi. Bunun yanında Steam Controller olayına da girdiler. Şimdi bunu daha önce yapmışlardı bu arada. Valve'ın bu ilk denemesi değil. Daha önce Alienware'le mi çalıştılar? Birkaç firmayla çalıştılar abi. Steam Machine diye aynı isimle birkaç farklı böyle konsol P C kırması bir şey çıkarttılar. Ama o zamanlar hiç tutmadı bu. Yani tutmamasının sebebi de market bence piyasa çok hazır değildi buna büyük ihtimalle. Ama şimdi Steam Deck'te aldıkları özgüvenle bir daha deniyorlar. Bir kez kendileri bayağı
Abi bu tarz şeye bak, eee, Xbox da giriyor galiba. Ben Enis abinin diğer videosunu da izlemiştim. Bence bu olayı şu an bütün böyle PlayStation olsun şey olsun hem P- PC hem şey olarak geçiyor değil mi bunlar artık? Gibi böyle. Konsol.
Neyler?
Konsol ve
Kırması
Kanka bunlar artık,
P C.
gibi bir şey işte.
eee, konsoldan uzaklaşıyorlar ya.
Ha öyle bir şey geçiyor. Aynen. Bunu var ya en iyi bence şey yapar. Xbox yapar çünkü işletim sistemi falan şey olsun.
Xbox'ın environment'ı çok geniş.
He.
Oğlum yani direkt
O yüzden bu Steam falan satmaz ama Xbox bunu inanılmaz satar. PlayStation'da yarra yer eğer bir şey yapamazsa.
bildiğin A M D ile çalışıp girecekler. A M D'nin bu arada F S R teknolojisine güveniyorlar. Hani F S R'ın desteğiyle aslında dört K altmış F P S'i zorlayacaklar ama gösterilen kaynaklarda, yani verilen haberlerde şey deniliyor.
Ben söyleyeyim şimdi.
F S R'ın son teknolojisini de kullanmayacakmış ama belki konsol çıktığında durum değişir, bilmiyorum.
Almam.
Yani bu noktada bazı şüpheler var ama Valve'ın boş bir ürün çıkaracağını sanmam. Büyük ihtimalle iyi çalışmışlardır bu işe. Ne zaman çıkaracaklarını da söylemediler. iki bin yirmi altıda duyuracaklar. Hani ne zaman çıkacak, hangi fiyatla çıkacak artık onu iki bin yirmi altıda göreceğiz. Steam Controller'ı da çok heyecan verici gelmiyor bana ama mouse'da bir şeyler yapmak isteyenler için bir gamepad alternatif gibi geliyor yani. Gene çıkarsınlar bakalım. Hani <laughs> bunu niyeyse her beş altı sene bir ittiriyorlar bize yani.
Bu gamepad güzele benziyor ama abi bu.
İstemiyoruz lan Steam Controller. İstiyor muyuz? Hayır. Bakın. <laughs> Bir de V R kask gösterdiler ama artık şu V R işinden vazgeçin yani firmalar.
Yok.
Olmuyor işte oğlum. V R'da oyun oynayan insan sayısı çok az.
V R olmuyor abi.
Sizi de beslemiyor. Oyun da yapılmıyor zaten adam akıllı. <laughs> Yani o yüzden V R ile alakalı çok bir yorum yapmayacağım. Steam Machine tarafı beni heyecanlandırdı biraz. Fakat ben Valve'dan şey bekliyordum. Switch gibi böyle Steam'deki özellikle konumlandırıp masa üstüne çevirebilecekleri bir operasyona girerler diye düşünmüştüm. Aslında yaptılar da bunu yani. Steam'deki isterseniz monitörünüze bağlayıp böyle P C gibi de kullanabiliyorsunuz ama bunun üzerine
Oo öyle bir şey mi var lan?
Varmış.
Eray alman lazım hemen.
Amına koyayım bak o zaman iyiymiş ha.
gitmek yerine ayrı bir cihazla yapmaya karar vermişler. Valla bence Steam'deki direkt böyle bir aletle, özel bir istasyonla daha güçlendirip masaüstü yapabilsek insanların daha çok hoşuna gidebilirdi, Switch kafası düşünün. Ama onun yerine ayrı bir alet yapmışlar. Denesinler bakalım. Açıkçası ben Steam Deck kadar böyle hype'lanacağını çok düşünmüyorum. Yani yine çok konuşulacaktır. Stokları belki ilk günden biter ama uzun vadeli bir şeye dönüşür mü çok emin değilim ama bakın Xbox'ın da yapmaya çalışacağı şey bu olacak işte. Geçen bahsediyorduk ya PlayStation beş Xbox videosunda.
He bunu izledim ben.
Xbox da aslında kendini böyle tam konsol gibi kullandırmak istemiyor. Biraz P C konsol arasında kalmak istiyor diye. Aslında Xbox'ın yapacağı şeyin bir örneğini yapıyor şu anda Steam ve daha da erken yapıyor yani. Tabii Steam her yeni teknoloji duyurulduğunda en çok merak edilen konu ne? Oyun konusu. Biliyorsunuz Valve bu tarz teknolojilerinde her zaman ne yapar abi? Half-Life'la beraber satışa sunar. Bak fizik motoru yaptıkları gün Half-Life ikiyi çıkarttılar fizik motorlarını göstermek için. V R kaskı yaptıkları gün Half-Life Alyx'i çıkarttılar V R kasklarının gücünü göstermek için. Şimdi de Steam Machine çıkarttılar.
Geliyor mu?
Ne geliyor? Bir Half-Life oyunu daha bence gelecek. Söylentiler o yönde. Zaten bu üç ay önce de konuşuluyordu, beş ay önce de konuşuluyordu. Herkesin beklentisi yeni bir Half-Life oyununun
Eee, bu arada bu önümüzdeki bir iki gün içinde büyük ihtimalle duyurulacak. Çünkü Half-Life birin on onuncu yılı mı on beşinci yılı mı ne bir de yani üst üste geliyor.
Oğlum o zaman bir şey söyleyeyim mi? Ben o zaman bir iki oynayayım değil mi lan Falcon?
Çok biliyor ha Falcon.
Evet.
Değil mi? Oynayayım değil mi yayında?
Bunda da Half-Life üç mü oldu?
Oynama lazım artık.
Lazım lazım.
Başka bir şey mi olur? Bilmiyorum ama bir Half-Life oyunu beklentisi var. Sadece merak ettiğim şey şu. Şimdi gösterdikleri P C konsol kırması cihaz çok süper über güçlü bir cihaz değil.
Ben oynamadım bu arada hiç hikayesini.
Yani orada şov atacak bir oyun mu yapacaklar? Hani bakın bu cihazda biz öyle bir oyun yaptık ki işte bu cihazda bunu oynayabiliyorsunuz dedirtecek bir şey mi yapacaklar? Yapabilirler bu arada. Bak PlayStation da bunu yapıyor sonuçta.
Vallahi.
PlayStation beşin mesela kağıt üzerine baktığın zaman gücü çok yüksek gelmeyebilir ama öyle bir oyun yayınlıyor ki sen diyorsun ki vay be işte bu cihazda bu yapılıyormuş demek ki. Gerçi PlayStation onu yapmadı ha.
Ben demiyorum abi, açık söyleyeyim şu an.
Çok da yapmadılar. Şimdi düşünüyorum yaptılar mı? <laughs> Öyle bir oyun hani öf burada bu.
Ben de PlayStation beşten sonra bitti, açık söyleyeyim.
Death Stranding iki diyebilirsin belki. Valve da işte bu noktada abi bakın biz bunu yaptık ve bu oynanabiliyor burada demek için bir Half-Life yayınlayabilir.
PlayStation beşe kaç oyun geldi?
Yapabilir mi?
Gelmedi ki.
Yapar. Öyle bir oyun yapar ki aklımız çıkar. Bu konsol bunu nasıl oynattırıyor falan
FIFA geliyor amına koyayım.
Vay be.
diyebiliriz. Sonra başka bir firma öyle bir şey yapamaz. Ve hala en iyi gözüken oyun Valve'ın yaptığı Half-Life olabilir. Çünkü V R kaskında bu durum oldu. Valve öyle bir Half-Life Alyx yayınladı ki abi hala da hiçbir firma onu geçemiyor. <laughs> Yani kask orada duruyor. İsteyen yapabilir ama kimse girmiyor topa yani. Hala en iyi oyun Half-Life Alyx olarak duruyor V R'da. Kendi konsollarında bunu yapacaklar mı göreceğiz. Horizon M M O. Bak PlayStation'da bir M M O oyunu duyurdu. O da enteresan. Horizon M M O'su geliyor. P C ve mobile gelecek. Ücretsiz. Çok iyi gözüküyor bence. Yani bedava bir oyun için, free to play bir M M O oyun için görsel kalitesi ciddi anlamda yüksek prodüksiyonlu bir oyun
Oynanmaz abi. Biz de hiçbir şey beğenmiyoruz ya. <laughs>
Ben buna girerim gibi ya.
havası veriyor. Hiç M M O heyecanım yok. Horizon dünyasına çok böyle bayılmam ama ona rağmen beni içine çekti bir.
Oynamam abi.
Eğer M M O meraklısıysanız, Horizon seviyorsanız kesin takip alın abi. PlayStation beş yıkıyor. Ama PlayStation beş seksen dört nokta iki milyon adet satmış ya. İnanılmaz bir sayı.
Nasıl ya?
Sorsanız çoğu insana ya adam akıllı oyun çıkmadı der ki yani hakikaten de oyun bolluğu açısından bakarsan son iki yılda gerçi güzel şeyler çıkar diye tahmin ediyorum.
Az önce sorduk araya.
G T A bir
Ya var ya, bu bizim ayıbımız ya. Yemin ediyorum bizim ayıbımız ya.
kere zaten tek başına orayı süpürür. Bir daha biliyorsunuz Naughty Dog'un yaptığı Intergalactic oyunu var. O da çıktığı zaman büyük sükse yapacak ve biz PlayStation beşi kenara kaldırdığımızda bundan birkaç yıl sonra gene fena değilmiş ya oyun açısından deriz diye düşünüyorum. Ama oyun bolluğu açısından tabii ki de PlayStation iki döneminde değiliz. PlayStation üç döneminde bile değiliz şu anda. Yani artık daha az oyun çıkıyor konsollara. Bu sene PlayStation'da en güçlü çıkan markalardan bir tanesi de Ghost of Yotei'ydi. O da kısa sürede bu arada üç nokta üç milyon satmış yani bayağı iyi bir sayı. Ciddi bir başarı bence. Üstelik bu oyunun bütçesinin de düşük olduğunu hatırlatalım yani. Düşük bir bütçeyle yapılan oyun Sony'nin diğer oyunlarına nazaran. PlayStation beş ile alakalı şaşırdığım konulardan bir tanesi de şu bu arada. Son üç ayda PlayStation beş abi üç nokta dokuz milyon adet satmış.
Niye?
Kıyaslama açısından söylüyorum. Nintendo Switch iki yeni çıkan bir konsol bak Switch iki. dört buçuk milyon satmış biliyor musunuz? Aynı sürede yani. Şimdi tabii ki de Nintendo Switch iki daha çok satmış. Okey. Ama biri yepyeni bir konsolken biri yani hani ömrünün artık ikinci yarısını geçti ve gidiyor. Kapanışa gidiyor yani. Ona rağmen hemen hemen aynı sayıdalar ya. Hani bu hakikaten PlayStation beşin gücünü gösteriyor. Elder Scrolls altı ne zaman çıkacak?
Zevk meselesi.
Bu sorduğum soru Todd Howard'a sorulmuş. Geçtiğimiz dönem Todd Howard ha, ulan o kadar
Bu oyunu ilgilendirmiyor beni.
Eray.
Bir dakika abi, bir dakika.
Esi, e, Enis abi anlatmamış ama ben o hikayeyi bu arada böyle biliyorum. G T A altı muhabbetini.
Ne?
Yayın özel attım.
Ne attın amına koyayım ya?
Reddit başlığı attım direkt.
Bu ne?
Kanka, bu on gün önce işte bir dedikodu çıktı.
Evet.
Ee, sanırım G T A altıda kazino tarafı için mikrotransaction'larla harbiden bir kumar sistemi kurmaya çalışıyormuş
Ya bir de
Al işte.
Rockstar tarafı.
yasaklamasınlar sonra oyunu ya.
Ee, bu geliştiriciler de işte karşı çıktıkları için kovulmuşlar gibi bir Drama dönüyordu.
Ee, Ben ben bugün bununla ilgili bir haber yaptım. Ben de bilgilerimi aktarabilir miyim?
Tabii ki de. E o zaman yarrağı yedik beyler biz.
Ee, evet. Rockstar kuzey tarafında çalışan iki yüz yirmi çalışan da a- atılan insanlar geri alınması için e, aynı şekilde ke- şey yapmışlar.
Oynayamayacak mıyız?
Yazı yazıp yollamışlar. Yani Rockstar karışık şu anda. Hani bak bu mentalle oyun yapmak, oyun çıkarmak çok zor olacak.
Kumar arasına
Ben bu arada eğer
Bence.
arkadaşın kaç...
bu drama doğruysa G T A altı direkt şeyle çıkacak.
Yani ben yanlış şeyi yanlış anlamadım değil mi?
Bad Reputation'la çıkacak.
Soruyorum. Ee, G T A altının içinde o kumarhanede normal kendi parasıyla birlikte kumar oynayabiliyorsun. Onu mu yapmaya çalışıyor?
Evet.
Kanka bu Türkiye'de direkt G G.
Evet.
He.
Direkt yasaklı da gelebilir eğer doğruysa yani.
Online ama şöyle bir olay olur.
Bilmiyorum da.
Ee, acaba bizim tarafa falan kapatabilirler mesela hani girdiğimiz şeyden, ama bunu nasıl yapacaklar?
Türkiye'de online'ı kapatırlar belki direkt.
Türkiye'de online kapatırsa o zaman niye alıyoruz amına koyayım G T A altıyı?
Ananın ya. Hikayesi için o kadar para mı vereceğiz amına koyayım?
Hikayesi için hadi ben alacağım gibi bir yerde de. Diğer insanlar almaz ki yani, bir yerde izler.
Sen şimdi kaç? yüz tane mi verecektin G T A altı?
Ben yüz tane falan... Oğlum Dızcı bak sen harbi yani ailevi değerlerine küfür edeceğim ben senin en son artık ya.
<laughs>
Hey hey hey. Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Allah Allah.
Ya de ki yanlış hatırlıyorsun de.
yüz tane diyor. Ulan bu üç bin liradan çıksa üç yüz bin lira para yapıyor amına koyayım. Sen hasta mısın ya?
Koyarım lan sana.
Yo.
Ya bu bu arada farklı bir dedikodu. Hani ilk bu şekilde çıktı bu arada o otuz kırk developer'ın kovulma muhabbeti.
Şimdi sendika falan toplanmış kanka şey Londra'da.
Kanka sen
Bakalım dava devam ediyor.
Kafe.
Heh.
Bir tam biraz böyle Eray Can bir şey söylesene be.
Hiçbir şey olmaz kanka Rockstar'a.
Ney?
Siktir git kendine mikrofon al. Cızırdı ediyor mikrofon.
Kimin? Ben
Video izleyeceğim.